Tasarruf politikası tabii ki yalnızca televizyon ekranlarında tartışılmıyor efendim. Meclis Genel Kurulu'nda da tartışıldı.
Denizi siz tükettiniz ama vatandaşın üç kuruş birikimine de göz dikerek tasarruf etmek peşindesiniz.
Tasarruf paketi açıklandı. yüz milyar lira tasarrufun hedeflendiği paket meclis gündeminde tartışma konusu oldu. A K P paketten memnuniyetini dile getirirken muhalefet paketi yetersiz buldu.
İnşa ettiğiniz sarayda her gün otuz beş milyon lira harcanıyor ama siz diyorsunuz ki gelin personel taşıyan servisleri ortadan kaldıralım.
Kamudaki alınacak taşıtların yerel taşıt olması, yerli taşıtlar olması neresi yanlış? Vay öyle, vay böyle. Tasarruf tasarruftur.
Bir dizi tedbirin açıklandığı tasarruf paketine göre memur alımlarına da kısıtlama getirildi. Emekli olan memur kadar yeni memur alınacak. Muhalefetin buna da bir tepkisi vardı.
K P S S'ye hazırlanıp gençler memur olmaya çalışıyor ama siz onların hayalini çalarak tasarruf yapmak istiyorsunuz. Ana rahmine henüz düşmemiş çocukların bile geleceğini sattınız. Şimdi bize kemer sıkın diyorsunuz.